Away from Keyboard ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün Pokemon Unite serimize devam ediyoruz. Pokemon Unite'da bu sefer hangi şampiyon oynayacağız bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Dur bakayım, yeni harita gelmiş mi? Yok, bir gün var. 6 gün 6 saat var. Bu sefer standart maç yerine quick match atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü niye? Quick maçta daha çabuk maçlar sonuçlanıyor ve daha kolay şampiyon deneme şansım var. Biraz daha insanlar daha vurdum duymaz olduğu için onları taşımak zorunda kalabiliyorsunuz. O ayrı bir şey ama bu da zaten quick maçın bir özelliği yani hızlı. Hemen seri birisine denk gel at. Çok ciddi olmadığımız maçlar oluyor. Evet, karşımızda şu an ne olduğunu bilmiyoruz. Takımımızda Talonflame, Charizard. Ne alayım ben de? Evet, şu turumuz yok ama biz Machamp alalım ya. Bu maçta Machamp almayı düşünüyorum. Hemen ready vermiyorum ki başlamasın. Arkadaşlar size ilk başta maç başlamadan önce tekrar bir önceki videomuzda anlattığım üzerine 3 tane kısım var burada Battle Preparation kısmında. Normal standart maça da rank girerseniz 4 tane oluyor. Dördüncüde ise nereye gidebileceğinizi seçiyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Battle Items'da arkadaşlar ben gördüğünüz üzere Eject button, yani sıçrama butonu var. Bunu kullanıyorum. Siz ilk başta karakteri aldığınızda bu pot olarak gelir. Potu değiştirmeyi unutmayın. Health Items var gördüğünüz gibi. Bu Health Items serisi de karakterinize özel ayarlayabileceğiniz itemler var. Bunları da ayarlamayı unutmayın. Bu fiziksel bir şampiyon olduğu için fiziksel itemler var genelde üstünde şu an. Siz kullanacağınız şampiyon türüne de oradaki işte ne bileyim SP atağı arttıran ya da movement fast, işte hani hızınızı arttıran vesaire şeyler, itemler kullanabilirsiniz. Ve bunun haricinde ise arkadaşlar Machamp iki türde oynanabiliyor. Machamp bir tanesi rakibi oynatmamak üzere, bir tanesi sırtlamak üzere, yani takımı sırtlamak üzere, damage vermek üzere oluşturmuş build'i var. Yani iki tane skill'iniz var oyun esnasında değiştirebileceğiniz, seçebileceğiniz. Bu iki skill sizin tamamen oyunu nasıl oynayacağınıza dair yol gösteriyor. Bir tanesi oynatmamak üzerine dediğim gibi, bir tanesi ise takımı taşımak üzerine, hasar üzerine. Ben ise hasar üzerine gitmeyi düşünüyorum bu sefer. Genelde de her seferinde zaten hasar üzerine build yapıyorum. Çünkü niye? Takımımızda oynayamayan arkadaşlar ya da AFK kalan arkadaşlar olduğu için ben deliriyorum bu aşamada. Delirmek istemiyorum yani. İşin kestirmesinden taşıyayım. İş oldu bittiye gelmesini istiyorum. Sebep o. Gel oğlum. Gel. Charmander, sen bu işi çok fazla bilmiyorsun gibi geliyor bana.
Patlasın şöyle bir. Çok fena hasar atıyor. Bizde mi kaldı o? He, o şey patlamadan önce onu kesmemiz lazım. Dur. Farm'a devam etmemiz lazım. Farm'a devam etmemiz lazım. Charmander, senin bunlara ihtiyacın yok ya. Ama sende kaldı nasıl olduysa. Dur bakayım şu orman kısmına bir gideyim şöyle bunların ormanına. Water Turtle mu oldun lan sen, ne çabuk. Biz buradan tüyelim. Bu çünkü level almış bir şekilde. Ya buradaki ormanın hepsini bu dönmüş. Ha, Dynamic Punch'ımızı açtık. Bundan sonra önümüze geleni inletiriz. Bu arkadaşlar, bu açtığım skill alan şeklinde stun atıyor rakiplere. Önemli bir skill. Agresif oynamak için önemli bir skill. Yani bir saniyelik stun atıyorsunuz rakibe. Attıktan sonra atacağınız hasar çok önemli. Ve benim kullandığım ulti mesela şekil A. Şu an gördüğünüz gibi. Alayım. Oradan stun atmaya geliyorum ben yine. Evet, kestik. Buradan sayımızı basalım. Ve bir de arkadaşlar bu oyunda diğer oyunlardaki hani kule yok et, base yok et mantığı olmadığı için şurayı da alalım. O bize hasar atarak gelsin, devam etsin peşimizden. Patlamadan kesmem lazım. Şimdi siz naneyi yemediniz mi? Evet. Arkadaşlar bu ultiyi tutturduğunuz anda isterse karşınızda 5 kişi birden olsun. Hepsine tek atarsınız. Öyle bir item. Ama buna ben atarım. Atarım. Tamam, biz onu kestik. Şurada durayım. Gelirse stun atacağım. <clears throat> Dikkatli atmanız lazım ultiyi özellikle arkadaşlar. Ultiyi dikkatli atmazsanız karambole çok skill gelmek istemem. Gideceğiz. Şuradan uçmamız lazım. Şuradan uç. Öldük. Ya takımın bak mesela şurada yani iki kişi var ve savaşla hiç alakası yok bu adamların yani. Nedense savaşmıyorlar. Evet. Sayı basmadı rakibimiz. Ortaya yüklen, ortaya yüklen, ortaya yüklen, bırakma. Biz aldık. İyi var. Arada bir de böyle kasıyor gibi oluyor. Büyük ihtimal yayın yaptığım için oluyor.
Skill'leri geliştirelim. Şuradan can alalım.
You're on to the final stretch.
Surf açmış, çok fena can sıkıyor ha. Of, full D değil üstüne. <clears throat> Ya bizim takım arkadaşlarımız da şöyle biraz fight'a dahil olsalar çok rahat bir maç olacak ama gördüğünüz gibi sadece izlemekle ve ölmekle yetiniyorlar. Tamam, sayı yaptırmamamız lazım bunlara. Gel buraya, gel buraya, gel buraya gel. O stun'ı attım mı oranın kurtuluşu yok. Maalesef ki ama öyle. Blastoise nereye gidiyorsun Blastoise? Buraya gel.
What a 5, 4, 3, 2, 1.
Biz bu maçı aldık abi.
What a goal! Time's up.
Evet. 435 sayı atmışız, iyi atmışız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında takımın hiçbiri savaşa dahil olmadı. Kill'lerden anlayabilirsiniz zaten. Şu Charizard arkadaşımız hiç dahil olmadı. Onun üstüne buradaki Absol arkadaşımız dahil olmadı. Ama yine de taşıdık attığımız sayılardan dolayı. Karşı takım savaştı ama savaşmanın çok bir anlamı olmuyor. Sayıyı kim fazla atarsa o alıyor. Evet. Bir tane de küremizi doldurmuşuz. Arkadaşlar oyunda para kazanmak biraz zor. Para kazandıktan sonra da hayır para kazanma demeyeyim de buna. Oyunun sonunda size birkaç puan veriyor böyle küre doldurabileceğiniz puanlar. Bu küre ile ilginç itemler elde edebiliyorsunuz. Kostümler vesaire. Zaten bu tür oyunların vazgeçilmesi kostümlerdir bilirsiniz. Oradan da onları elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Machamp bu şekildeydi. Ulti çok önemli bir skill. Yani zaten ulti adı hakkında Unite deniyor buna ultiye. Unite skillimiz çok önemli. Unite skill'de Machamp'ta 5 kişiye tuttur, 5'ini de öldürürüz. Mantık budur arkadaşlar. Unutmayalım. Machamp için söyleyebileceğim en önemli şey bu. Bir de ikincisi ise rakip oynatmamaya oynayacaksanız Submission açın. Ben Dynamic Punch oynuyorum. Submission açın. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde de Machamp'ı gösterdim sizlere. Away from Keyboard ekranlarındaydınız. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek üzere. Diğer karakterleri de sizlere tanıtmaya çalışacağım elimden geldiğince. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız ve seviliyorsunuz.